BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.tv'de akşam saatleri. Bugün pazartesi saat 20.44. Yayın akışı sakin ama dikkat kesilmelik. Kripto tarafında sıcak bir başlık var. Bitcoin sistemine göre Ethereum'un kurucu ismi Vitalik Buterin son fiyat düşüşü sırasında yine Ethereum satışı yaptı. Piyasa zaten hassasken gelen bu hamle doğal olarak yatırımcıların radarına girdi. Bu tür satışlar ilk kez olmuyor. Vitalik'in kişisel cüzdan hareketleri geçmişte de benzer dalgalanmalar yaratmıştı. Burada kritik nokta panik değil, bağlam. Satışın miktarından çok bunun bir risk yönetimi mi yoksa rutin bir varlık dağılımı mı olduğu konuşuluyor. Büyük isimlerin işlemleri kısa vadede duygu yaratır ama uzun vadede projelerin kaderini tek başına belirlemez. Ethereum cephesinde geliştirici aktivitesi ve ağ kullanımı hala asıl hikaye olmaya devam ediyor. Benim merak ettiğim şu. Böyle anlarda sen ne yapıyorsun? Kurucu satışlarını ciddi bir sinyal olarak mı görüyorsun yoksa piyasadaki gürültünün bir parçası mı diyorsun? Görüşünü paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. BlockTube.tv burası. 24 saat yaşayan kripto ve müzik evreni. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Elektronik tınılar geliyor. Kulaklarını bizde bırak.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
When they